Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğim. Normalde Play Store'da paralı, paralı. Ama bunu Chrome'dan indireceğiz arkadaşlar. Gelelim tarayıcımız Chrome arkadaşlar. Minecraft APK indir yazıyoruz. Alta geliyoruz. Minecraft Pocket Editor APK indir arşivleri Android Club yazıyor arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Böyle aşağı iniyoruz arkadaşlar. Oyuna devam et diyoruz. Aşağı iniyoruz. Bakın, bakın arkadaşlar. Bu oyundan görüntüler var. Evet, Minecraft Pocket Edition V1.16.210.59 full yazıyor arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Arkadaşlar burada 6 saniye bekliyoruz. Oyunu indire tıklıyoruz. Burada tamam diyoruz ve geri yapıyoruz. Buraya yüklensin. Hadi. Buraya yüklensin, geliyorum arkadaşlar. Geldi arkadaşlar, tamam. Arkadaşlar buradan Close diyoruz. Ve buradan aşağı indiriyoruz ve şurada bir yer var arkadaşlar. İndirme butonu ve şu anda gösteriyorum arkadaşlar. Oraya tıklıyoruz. Ve burada bu kutucuğu işaretliyoruz. Ve bu mavi yazıya basacağız arkadaşlar. Mavi yazıya basmazsanız olmaz arkadaşlar. Oraya bastık. Dosya indiriliyor diyor arkadaşlar ama benim telefonda olmadığı için yani Minecraft açılmıyor arkadaşlar. Açılıyor ama karakter test gözüküyor arkadaşlar. Ben bu indirmeyi iptal edeceğim arkadaşlar. Ve indirmeyi iptal ettim arkadaşlar. Silelim bunu arkadaşlar, bir dakika. Heh. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar böyleydi. Videomuz böyleydi. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videolar devam etmesi için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Böyleydi ve güle güle.